Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Kupama bakmayın arkadaşlar. Çünkü yeni açtım hesabı. Evet. E-sporcu. <laughs> E-spor. E-spor. Şurayı da dog atayım ya. Dog güzel. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Bu arada eğer arkadaşlar, eğer bu videoma 3 like gelirse hileli Brawl Stars yükleyeceğim ve hile Brawl Stars'ta bütün karakter var. X-Mate. Boşluk kod denen adamların isimlerine bakıyorum tabii ki. Çünkü bu sayede daha güzel şeyler mesela. Kod Onur diye bir tane adam vardı. Sonra Onur yazdım. Gerçekten Onur diye kod vardı. Sonra Farel denilen birisi vardı. O da kod çıkmıştı. Neyse. Brody ya ama ben Larry ve Levri hiç çıkmıyor ki. Larry ve Levri bana çıkmadı ki. Üf, Larry ve Levri çok iyi. At at al, alırsın hadi o Larry'i al. Larry vs Levri. Larry hadi al. Kod mate gitti. Oğlum ama çok kötü oynuyorum. Gıcık oldum. Lan. Sen gıcık oldun. Gel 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 babana gel babana. Gel babana gel babana. Ben Brawl Stars'ı bırakıyorum. Yeah. Larry ve Levri'yi çıkarmam lazım benim. Herkese Larry ve Levri var. Üf. Hadi ilk turdan da kaybetmeyek ya. Üf. Kaybedersek size söyleyeceğim. Takipçilerime değil tabii. Kod Mate. Ölümsüzlük açtım ulan. Ha. Aldım hepsini. Hadi bye bye. <laughs> Ama nasıl aldım? Şak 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 aldım adamları ya. Hoppala. Aa kankalar. Dur. Selam brolar. Selam brolar. Ananı beni takımdan attılar. Utanmaz adiler. Niye? Şimdi DJ Frank'le oynayacağım. DJ Frank. <sighs> Sonra da Mortis'le oynayacağım Pro Tarih. Tabii ki de hesaplaşma da oynayacağım. Dertler. Lan Leon. Leon. Frank'le ağzına vurmaya geliyorum. Bekle. Lan. Ya bir sus ya. Kapa çeneni. Shut up. Kapa çeneni. Please. Please shut up. Adam ol. Ronaldo su su. Gel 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 babana gel, hadi hadi Max, sende adam olmaz ulan Max. Max Pex. Siz orayı koruyun, ben oraya gidiyorum. Lan Emre. Emre kim lan? Mimi de. Seni yok ettim ulan eşoğlu beş kulak. Yeah, ben yok edemedim. Emre yok etti. Behlülen. Brawl Stars niye? Hesabımı geri açmama rağmen çok iyi kasıldım arkadaşlar. Kimle bu 50.000 kupa yapacağım bu arada ben. Her gün 50 ton tane oynuyorum bunu. O yüzden kaç gündür video gelemiyor. Hesabı kasacağım. Bu hesabı 50.000 yapacağım arkadaşlar. İsmimi de değiştireceğim. Ana. Gelme, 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 gelme. Oh. Gel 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 babana gel. Oğlum Leon görünüyorsun. Adam olmaz senden. Usturuk Leon. Ha, keltoş babana koş. <laughs> Kolaydı. Artı 9. Niye? Bakın arkadaşlar şimdi yere yeneceğim onları. Sonra başka karakterle yine oynayacağım. Sonra Willow'la oynayacağım. A Excalibur. Denkleri Excalibur. Güç budur. <laughs> Lan bir yürü git Pem ya. Lan. Yürü git. Hahayt. Hahayt öldürdüm. Ezik bebe.
Hayvan. Yok hepsi şu Nita'nın suçu. Bir de ben mal mıyım? Niye o kadar can öldürüyorum? Ya bir git. Ben ağzına tüküreyim ben. Yeah, ben. Ya yürü git Pem ya. Bir de kastı zannediyor gene. Yürü. Da da da. Don. Don. Yeah, aldım, bir takımı yok ettik. Lan yürü git Pem Pem Pem, sık sık Pem, aferin koçum. Yeri belli ettin, aferin sana. Wow, usuruk dali geliyor, usuruk dali. Gerizekalı ya, çok iyiymiş. Yürü git lan. Terbiyesiz utanmaz adi. Hı. Lan usuruklu. Gerizekalı. Burada olduğunu biliyorum. Usuruk. Gel, neredesin? Ya bir git. Yürü git lan milyarder dolarcı. Yeah. Dolarcıyı koymuş kendine, utanmaz hali. TL koyacaksın oğlum. Niye? Hayır, osuruklu ben bir ya. Bir dahakinde tıklamayacağım. Sırf osuruklu Pem'den gıcık olduğum için. Mortis. Mortis. Benim dışında başka bir Mortis var. Hemen onu öldürmeyeyim. Gel lan buraya Mortis. Allah şunları. Köle. Ben savaşacağım. Sen yük topla ya. Kendini geliştir. Öyle gel. Ben bunu öldürürüm. Tamam. Abi yürü git. Bana burayı sad edit yapmaya gelmedik. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Ya yürü git eşşoğlu beş kulak. Öldür lan onu eşşoğlu beş kulak. Hadi. Hadi eşek. Hadi eşek Pem. Lan Pem bir boku yaramıyorsun ya. Lan mal. Lan sık. Vay utanmaz hali. Ver lan, ben onu öldürürüm. Hayvan oğlu hayvan. Hayvan. Ne bakıyorsun ulan? Hayvan oğlu hayvan. Sen orada öl bakayım. Ha. Neyse, hayvanı da öldürdüm. Hayvanı öldürdüm niye? Yuh yuh. Seninle oynamam artık osuruk ben. Ben yine Mortis'le oynayacağım, ardından videoyu bitireceğim arkadaşlar. Brawl Stars videom niye çok kısa oldu? Niye ne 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 Bu arada arkadaşlar soru cevap videomu soru yazmayı unutmayın. Bir sürü soru yazın ulan. Video uzun olsun. Ama aynı şeyleri yazmayın. <laughs> Bu arada sadece bana değil, Eren YTRL Osiris'e falan da sorabilirsiniz. Lan! Bu arada ileride Baykuşan 26 26 denilen bir tane kankam var. Onunla da video gelecek. Eşşoğlu beş kulak. Yürü git. Çaldım. <laughs> Şey. Osuruklu pen. Miko Miko mo. Ko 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 ko. Miko. Gelme lan osurko. Miko. Miko ko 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 ko. Öl lan. Miko'yu öldürün. Lan. Şarjı kırdım. Ana. Şarjı kırdım. Dur lan, şarjı kırdım ana. Lan. Dur. Dur. Niye şarjı kırdım? Hayır, şarj kırıldı. Neyse arkadaşlar, şimdi sizden bay bay.